Selamun aleyküm dostlar. Çevikgiller kanalına hoş geldiniz. Ben Çevikgiller'den Tolga. Yaklaşık 18 yıldır akvaryum hobisiyle uğraşıyorum. Çeşitli balıklar besledim. Canlı doğuranlar olsun, tetra türleri olsun. Bu görmüş olduğunuz akvaryum son 2,5 yıldır kurmuş olduğum bir sistem. Gördüğünüz gibi bayağı bir orman gibi bitkiler yayıldı. Balıklara yüzme alanı oldukça daraldı. O yüzden hem balıklara daha fazla yüzme alanı oluşturmak hem de yeni bir dekor görüntü elde etmek için akvaryumu bozuyorum. Tekrardan kuracağım akvaryumu. Gerek internetten olsun gerek hobiyle uğraşan diğer abilerim, arkadaşlarım olsun. Yani bu kurulumda da öğrendiğim bazı bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Öncelikle bitkilerin köklerine yakın olan taşları, Java mossları, yosun dediğimiz bazı türleri temizlemem gerekiyor. Elimle biraz daha dalgalandırıp kumu biraz daha aşıyorum buradan. Bitkileri çıkarırken köklerine zarar vermememiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz kum normal dere kumu diye geçer. Bu sıva kumu diye de tabir edilir. Zaten sıva kumu da derelerden toplandığı için, elendiği için pek bir farkı yok. Dediğim gibi son 2,5 yıldır bu kumu kullanıyorum. Oldukça memnunum ama çok iri taneli olduğu için yem artıkları, balık pislikleri içine doğru gidiyor. Aslında balık pisliklerinin gitmesini tabii ki isteriz. Hani doğal bakterilerin onu azotu nitrata çevirmesi için bitkiler için faydalı aslında. Ama çok fazla gidiyor. Onu azaltmak için biraz daha böyle hani çok farklı renklerde olduğu için bunu biraz daha böyle siyah kum koymayı düşünüyorum. Hagen kum gibi. Daha şık bir görüntü oluşturmak istiyorum. Yerinden çıkardığım bitkiler Rotala Red ismindeki bitkiler. Bunlar gayet güzel gelişim gösterdi. Işığı çok seviyorlar. Hatta uygun koşullarda düzgün ışık verildiğinde kırmızı renge dönüşüyorlar. Benim bitkilerim akvaryum boyu biraz yüksek olduğu için ışığa göre akvaryumun üstüne doğru gelenler kızarmaya başlıyordu. Alttakiler pek kızarmıyordu. Bu sol taraftan çıkardığım bitkiler de Subulata, arkadakiler saz bitkileri. Subulatalar biraz daha kısa boylu oluyor, bodur oluyor. Sazlar daha yüksek yapraklı oluyor. Onları daha arka planda kullanıyorum. Bayağı sağlam kök salmışlar. Akvaryumda 3 komando çöpçü balığım vardı. Bunlar 2 taneydi. Bunları doğal bir şekilde çoğaltmaya çalıştım ama yumurtalarını ayırdığım balıklar birkaç hafta sonra hani ölmeye başladılar. Ama akvaryum içinde doğal bir şekilde yumurtadan çıkıp büyüyen bir tane balığımız var. O bayağı büyüdü. Şu anda 3 tane oldu balık. Bir yıldır da yaşıyor o da. Bir tane neon tetram var. Şimdilik ona arkadaş bulamıyoruz ama ondan da küçük bir sürü oluşturmayı düşünüyorum. En az 8-10 tane neon tetra yakışır buraya. 8-10 tane de Danio zebra balıkları var. Bu pembe, sarı, kırmızı böyle farklı renklerde olur. Onlar da çok hareketli balıklar. Onlardan eklemeyi düşünüyorum. Bu neon tetrayı belki hediye edebilirim. Akvaryumda başka farklı salyangoz türleri var. Aynı zamanda karideslerim var. Kiraz karideslerim var.
Elimden geldiği kadar hani doğayı birebir uygulayamayız belki ama doğayı taklit etmeye çalışıyoruz. Az önce de dediğim gibi bu kumu yeni kurulumda kullanmayacağım. Kumumuzu boşaltıp akvaryumu temizledikten sonra yeni kuruluma başlayabiliriz. Arkasında akvaryumun daha derinlik katsın diye siyah bir fon kullanmıştım. Onu değiştireceğim. Şimdi akvaryumun tabanına filenin içine koydum. Dağılmasın, kumla karışmasın diye. Lav kırıkları var. Küçük küçük bu kırmızı, gördüğünüz kırmızı taşlar. Bunlar bakterilerin yani oluşmasına, akvaryumun tabanında bakterilerin orada yaşama imkanı sağlıyor. Ve bu bakteriler dediğimiz gibi balıkların dışkılarını, azotu nitrata çeviriyorlar. Nitrat da bitkilere yarıyor. Bitkiler kullanıyor bunu. Bunların yoğun, yani çok olursa bunlar, yoğun bir şekilde akvaryumda olursa azot, nitrat balıkları zehirler. Biyofiltre kullanıyorum zaten. Aynı zamanda akvaryumun tabanında da kendiliğinden böyle bir bakteri kültürü oluşsun, yaşasın, azotu nitrata çevirmesi için genelde herkes böyle bir taban kurulumu yapar. Ben lav kırıklarıyla başlıyorum. Biraz ortaya koyuyorum. Çok fazla dağıtmıyorum. Üzerine siyah hagen kum kullanıyorum. Kullanacağım taşları ayırdım, temizledim. Kullanacağım aynı şekilde kökleri ayırdım. Rotala redlerin köklerini kırpıyorum. Yeni dikimde akvaryuma dikerken olan mevcut kökleri biraz kırpıp kesip de koyarsak aynı ağaç budamış gibi daha iyi kuma kök salmaya başlarlar, adapte olmaya çalışırlar. Yoksa olduğun gibi mevcut köklerle birlikte dikersek pek sağlıklı olmuyor. Taban kurulumunda kullandığım kumu 6-8 santim yüksekliğinde tutmaya çalışıyorum. Biraz yüksek tutuyorum. En az 6-8 olmasını tavsiye ederim. Çünkü bitkiler daha iyi kök salarlar. Daha rahat yaşam alanı bulurlar kendilerine. Akvaryum.com sitesi var. Oraya da üyeyim. Yani oradan birçok şey öğrenebiliriz akvaryum üzerine. Hani bir sürü makale var, konuşulmuş konular var. Hani inanılmaz bir bilgi birikimi var orada. Genelde takıldığım yerlerde, öğrenmek istediğim yerlerde hemen oraya yöneliyorum. Size de şiddetle tavsiye ederim. Ben daha çok böyle gerçekten bir akarsuyun, bir derenin içinde doğal bir görüntü oluşturmayı çok seviyorum. Öncekini de ona benzetmeye çalışmıştım. Yani elimden geldiği kadarıyla. İnşallah beğenirsiniz. Yine aynı şekilde böyle bir derenin içinden bir kesit, bir kareymiş gibi. Hem balıklara daha güzel bir ortam, hem daha doğal bir görüntü olsun istiyorum. Yapay oluşumları pek sevmiyorum. Yani o akvaryumu izlerken gerçekten bir akarsuyun, bir derenin içiymiş gibi. Yani o görüntüyü vermesi gerekiyor. Köklerin yanına küçük taşları doğal bir şekilde yerleştirmeye çalışıyorum tekrardan. Bu sol tarafa küçük böyle bir mağara gibi bir şey yaptım. Karidesler olsun, komando çöpçüler olsun, onlar oralara girip çıkmayı çok seviyorlar.
İlk bitkimizi taşların arasına tutturuyorum. Bu bitkiyi isterseniz kuma gömün, isterseniz bir yere tutturun. Ben kuma gömdüğüm zaman çok verim alamıyorum. Yani çürüme yapabiliyor. O yüzden bir yerlere ağaç köklerine veya taşlara tutturduğum zaman aynı şekilde tekrar kuma kök salıyor, uzanıyor. Ama gövdesini hani kumda tutmamaya çalışıyorum. Daha çok hani böyle bir yerlere tutturuyorum. Daha güzel gelişiyor. Birkaç parça demiştim ama insan kıyamıyor. <laughs> Birçok parça koymaya çalışıyorum burada. İlk kurulumda zaten böyle biraz daha sade. Yeni kurulduğu belli oluyor. Böyle çok sade bir görünümü oluyor akvaryumun. Birkaç ay sonra zaten bu tekrardan yani hepsi filiz atıp böyle büyümeye başladığı zaman tekrar böyle orman gibi kalacak. Akvaryum dibinde biraz su bıraktım. Bitkiler hem daha kolay ekiliyor. Bu şekilde kuru kuma dikmek biraz daha zor. Hem de bitkiler tazeliğini korusun. Yani susuz kalmasın diye. Küçük bitkileri, çok uzamayan bitkileri ön taraflarda topluyorum. Hani görüntüde bir derinlik olsun diye. Daha fazla uzayanları arkalara koyuyorum, sazları. Önde subulatalar var. Sağ arka kısma sazları yoğunlaştırdım. Orta ve sol tarafa rotala redleri koyacağım. En sola da mikra bitkilerini koyacağım. Çok hassas çalışmak lazım, yoksa bitkilerin gövdeleri çok narin. Onları ezdiğimiz zaman onlar maalesef yaşamıyorlar. Akvaryum içinde çürüyorlar. Bu çürüme de tabii ki akvaryumun suyunun dengesini bozmaya başlıyor. Bu bitkiler için ve balıklar için, canlılar için hoş bir şey değil tabii ki. Tabanda çok farklı şekillerde kurulumlar görüyoruz. Altına toprak bile koyduğum zamanlar olmuştu benim. Torf koyuyoruz. Bu Hindistan cevizi kabuğunun talaşı gibi böyle bazı bitki torfları oluyor. Saksılarda kullanılanlardan. En altına onlardan da koyabilirsiniz. Ben birkaç sefer denedim. İlk denediğimde bayağı bir abartmıştım. Akvaryum çok kötü bir hal almıştı. O yüzden az bir miktarda koyabiliriz ama ben daha önceleri kullandığım için bu sefer misket gübre ve sıvı gübre desteği vereceğim için onu çok kullanmak istemedim. Çünkü kirletebiliyor illaki bir miktarda olsa. Yani bu katmanlarda önemli olan bakteri kültürünün yaşaması. O yüzden kumun altına farklı türlerde büyük, küçük bitki torfları bir şekilde ana bitkilerin faydalanabilmesi için farklı kumlar, taşlar kullanarak onların orada hayatta kalabilmesini sağlamak.
Yapraklarını biraz nemlendiriyorum bitkilerin solmaması için. Bu arada karbondioksit takviyesi kullanmıyorum. Bunlar karbondioksite zaten çok ihtiyacı olan bitkiler koymuyorum akvaryuma. Işık ve suyla tamamen büyütebileceğiniz, bakılması kolay bitkiler kullanıyorum akvaryumda. Birkaç denemelerim oldu tabii. Böyle birkaç tariften mayalama sistemiyle karbondioksit yapmaya çalışmıştım. Çok bir faydasını gördüm mü görmedim mi tam bilemiyorum. O yüzden yeni kurulumlarında bunu kullanmıyorum. Son olarak elimde bir miktar Java Moss vardı. Onları da köklere sarıyorum ve taşların arasına sıkıştırıyorum. Bunların içinde gezmeyi çok seviyor karidesler. Hatta yavru karidesler <laughs> bunların içinden hiç çıkmıyor desem yeri var. Herhangi bir şeyle tutturmuyorum. Direkt kendisiyle sarıyorum. Ağaçların arasına sıkıştırmaya çalışıyorum. Doğal bir şekilde hani bir şeyle küçük siyah lastik gibi malzemeler var. Onlardan koyuyorum ama onlar sırıtıyor. Hani orada yapma olduğu, sahte olduğu belli oluyor. Daha doğal olsun diye mümkün olduğu kadar sıkıştırmaya çalışıyorum oralara. Kumu dağıtmadan, bitkilere zarar vermeden bir miktar su koydum. Hindistan cevizi kabuğu vardı. Onu da akvaryumda kullanacağım dekor olarak. Onun yardımıyla su dağılmasın diye köşeye koydum. Suyu üstüne döküyorum ki kumu kaldırmasın. Elimde bir miktar misket gübreler vardı. Bitkilerin köklerine yakın yerlere, diplerine onları koyuyorum. Bitkiler onlara doğru kök salıp onları sarmalıyorlar. Evet, suyu koymaya başladık. Hindistan cevizinin kabuğunun içine karidesler altına girmeyi çok seviyorlar. O şekilde birkaç tane daha karanlık bölge oluşturmaya çalışacağım. Arka fon olarak böyle bir malzeme buldum. Bu çok küçük böyle süngerimsi bir malzeme. Ön tarafında da böyle taşlı gibi simli parlayan böyle bir taşlı gibi bir yüzeyi var. Onu koyduğumda parlama da yapıyor. Çok güzel bir derinlik kattı. Siyah fon kullanmayı çok seviyorum. Bu şekilde bir derinlik katıyor. Hani derenin devamı varmış da karanlıkmış gibi böyle. Ve balıklar da çok güzel fark ediliyor bu şekilde. Camlardaki yosunları biraz temizliyorum. Motoru çalıştırdım. Kullanmış olduğum filtrenin de linkini bırakacağım. Sansan 603H mı? Öyle bir şeydi yanılmıyorsam.
İki tane de şans bambusu diyorlar. Onlardan almıştım. Onlardan da iki tane koydum akvaryumun içine. Yani akvaryumun dışına çıkan böyle bir bitki olduğunda daha böyle bir doğal bir görüntü oluşuyor. Yani ben bunu hep yapmak istiyordum. O bambuları da buldum, ekledim onları da. Akvaryumu bitkilerimi diktikten sonra yaklaşık 3-5 gün beklettim bunu. Bu şekilde akvaryumunda dinlendirilmiş su da koysam bitkilerle, bu kumla biraz bu bakteri kültürünün oluşması. Çünkü bu balıklar için çok önemli. Hani normal bir su kullandığınızda, özellikle klorlu sular kullandığınızda, direkt koyduğunuzda dinlendirmeden koyarsanız bu balıklar için ölümcül olabiliyor. O yüzden dinlendirilmiş akvaryum içinde bitkilerle, yani bu kurulum bittikten sonra bir miktar dinlendirin. Yani benim tavsiyem en az birkaç gün kalsın. Ben 4 gün bekletmiştim. Ondan sonra karidesleri ve balıkları salıyorum. Salyangozları salıyorum. Evet, bu arada karideslerimizi akvaryuma saldık. Bu sefer bu şekilde yaparsanız canlıların hani ölüm oranı azalır. Şimdi daha önceden ben bunları bilmeden önce çok balık kaybetmiştim maalesef. Bu da insanı gerçekten çok üzüyor. Çünkü sonuçta onlar bir can. Yani onları burada en güzel şekilde, doğaya en güzel şekilde taklit ederek onlara güzel bir yaşam sunmaya çalışıyoruz. Kurulum bittikten sonra balıklarımızı da canlılarımızı da saldıktan sonra suya su değişimlerini 3-4 günde, yani en kötü 7 günde, yani bir haftada 10 günde çok da sarktırmadan %10, %15, yani %20 civarında su değişimleri yapıyorum. Suyun tamamını kesinlikle değiştirmeyin. Bu hobiye yeni başlayanların çoğu bu hatayı yapıyor maalesef. Suyun tamamını değiştirmeye çalışıyorlar. Bu sefer sizin oluşturmuş olduğunuz o bakteri kültürü hepsi yok oluyorlar. Bu sefer de balıklara, canlılara zararı oluyor bunun. Ne kadar kötü bakteriler varsa yararlı bakteriler de var bu canlıların yaşayabilmesi için. Onların oluşması, akvaryumda bulunması çok çok önemli. Kurulumumuz bitti. Bundan sonra 3-5 günde bir %10, %15 civarında su çıkarıp yeni su ekleyeceğim. Dinlenmiş, yani birkaç gün dinlenmiş su ekleyeceğim. Bu şekilde suyun tazeliğini korumamız lazım. Çünkü bitkiler sudan bu mineralleri almak zorundalar yaşayabilmeleri için. Tabii ki sıvı gübre de takviyesi vereceğim. Kullandığım LED armatür kırmızı, mavi, beyaz ve gün ışığı, sarı yakın gün ışığı renklerinden oluşuyor. 4 farklı renk var. Yani günde 6 saat 8 saat arasında ışıklar yanık kalıyor. Bu şekilde 2,5 yıldır yaptığım videonun en başındaki gördüğünüz o akvaryum. Sadece bu basit tekrarlarla anlatmış olduğum noktalara dikkat ederek bu akvaryumu sizler de kurup oluşturabilir, bakımını yapabilirsiniz.
Dikkatli bakarsanız akvaryumun sağındaki bir taşın içinden bir hava çıkışı var. Küçük küçük kabarcıklar içinde çıkıyor. Bazen bu bitkilerde de gözüküyor. Fotosentez yaptığını birebir böyle tanık olabiliyorsunuz. Ya bunlar inanılmaz görüntüler böyle. Ben çok seviyorum. Ben bu videoyu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah yararlı olabilmişimdir. Güzel fikirler verebilmişimdir. Kurmuş olduğumuz bu akvaryumdan daha daha güzelleri inşallah sizin olsun. Ben Çevikgiller'den Tolga. Çevikgiller kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Sizin de bu videoda eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlarda bahsedin. Çevikgiller kanalımızda bulabileceğiniz birçok farklı içerik var. Diğer videolara da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.